Teknosurfing'e hoş geldiniz. Bugün Goldmaster Matrix GM-8101 model erkek bakım setinin kutu açılımını ve tanıtımını yapacağız. Matrix GM8101'in ilk önce belirtmek istediğim özelliği 1,5 saat gibi kısa bir sürede tamamen şarj olması. Bu özelliği ile birçok isim yapmış ve köklü firmaların bir kademe önüne geçiyor. Çünkü Matrix GM8101 ile aynı klasmandaki büyük firmaların benzer modellerinde şarj süresi GM8101'in 2 veya 3 katına kadar çıkabiliyor. Yani 8 ila 10 saat arasında şarj olan ürünler de var. Bu özelliğiyle GM8101 diğer ürünlerin çok çok daha önüne geçiyor. İkinci belirtmek istediğim önemli özellik ise Matrix GM8101 ıslak veya kuru olarak kullanabiliyor. Suya dayanıklı bir ürün. GM8101'in kablolu veya kablosuz olarak kullanabilme imkanı var. Diyelim ki cihazınızda şarjı yok. Şarj etmeyi beklemeden kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Cihazın üzerinde kalan şarj süresini göstermek için bir ekran bulunuyor. Bu sayede cihazın doluluk oranı ve güç seviyesini anlamak mümkün. Bu da piyasadaki birçok cihazda bulunmayan güzel bir özellik. Cihazda ayrıca seyahat kilidi de var. Bu sayede seyahatleriniz sırasında güç tuşunun basılı kalıp da cihazın şarjının bitme tehlikesinden kurtulmuş oluyorsunuz. Matrix GM8101'in kesim bıçakları paslanmaz çelikten ve çalışırken kendi kendini bileyecek şekilde üretilmiş. Yani bu sayede bıçaklar saç veya sakal keserken körleşmiyor. Aksine daha keskin bir hale gelebiliyor. Matrix GM8101'i kutusundan 5 farklı bıçak ve 6 farklı uzunlukta 1 santimden 15 santimetreye kadar ayarlanabilir kesim başlığı çıkıyor. Goldmaster GM8101 2 yıl garantili bir ürün ve şu anda Türkiye genelinde 385 adet servis noktası var. Şimdi kutu açılımına geçelim ve birlikte GM8101 incelemeye başlayalım. Kutumuz bu şekilde. İçerisinden garanti belgesi ve kullanım kılavuzları da çıkıyor. Kullanma kılavuzu. Hemen kutumuzun plastik kapağını açalım. Kutudan ayrıca belirtmek istediğim şöyle bir stand da geliyor. Bu sayede eğer makinenizin sürekli açıkta kalmasını istiyorsanız standı da kullanabiliyorsunuz. Cihazımızın şarj adaptörü. Goldmaster bu ürüne herhangi başka bir şarj aletini kullanmanızı istemiyor. Çünkü içerisinden çıkan şarj adaptörü zaten hızlı şarjı destekliyor. Herhangi başka bir adaptör kullanırsanız cihazı bozma imkanınız da var.
Cihazdan iki tane kesim bıçağı çıktı üst taraftan. Detay kesim başlığı var. Kulaklar, burun ve ense kökleri gibi yerleri düzeltebilmeniz için. Burun kılı alabilmeniz için, burun ve kulak kıllarını alabilmeniz için şöyle bir aparatı daha var. Ayrıca sakal kesimi için de böyle bir aparat bulunuyor. Fakat biz de bu aparat denediğimiz zaman çalışmadı. Bu aparattan bir fayda göremedik yani. Cihazımızın temizleme fırçası ve yağı. Ayrıca kutunun altından kesim başlıkları ve bıçak kesim başlıkları çıkıyor. Özür dilerim, sadece kesim başlıkları çıkıyor.